Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine kazançlı bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda M E X C borsasında yirmi dokuz Mart'ta listelenecek olan Parex token'ı sizlerle irdeleyeceğiz. Enine boyuna bakacağız. Temel durumuna, teknik durumuna. Hem bir Web üç sıfır token'ı hem de bir borsa token'ı. M E X C'de de listeleniyor. M E X C'de biz çok kullanıyoruz. O yüzden kesinlikle takibe değer bir proje. Ve bir etkinliğimiz var. dört bin T L'lik bir etkinlik. Etkinlik detaylarını videonun ortalarına doğru on beş saniyelik bir kısımda söyleyeceğim. on beş saniye diyorum çünkü çok basit katılım şartı. Ee, bu şekilde videomuzu bitireceğiz. Ee, videomuzda söylediğim gibi önemli bir projeye değineceğiz. yirmi dokuz Mart'ta M E X C'de listelenecek. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi iki yılında bir boğa sezonu olacaksa bu boğa sezonunun en fazla kazandıranları Metaverse'ler ve Web üç sıfırla tokenlar olacaktır. Web üç sıfırlara, Metaverse'lere odaklanın arkadaşlar. Yani bu proje olmak zorunda değil. Genel anlamda bakacaksanız onları araştırın. Çünkü onlar çok güzel bir hype yakaladı. Devamı gelecektir. Çok daha fazlası gelecektir. Ben de o yönde hareket ediyorum. Sizlerle de bu bilgileri tek tek paylaşacağız. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Etkinliğe katılmak isteyenler de videoyu sardırmadan izlesin diyerek çok uzatmak istemiyorum. Artık videonun detaylarına başlıyoruz. Parex token'ı enine boyuna sizlerle inceleyeceğiz. Evet, öncelikle Parex'i bir tanıyalım. Temel analizine bakalım. Daha sonra teknik detaylara, teknik analizine ineceğiz. Çünkü bu teknik durumda baktığım zaman üç x'lik bir artış yaptı. M E X C listeleme haberiyle beraber e, listelemeye daha bir, bir haftası var. yirmi dokuz Mart'a kadar bu şekilde yükselen trendini koruyabilir mi? Hangi destek dirençler önemli? Listelendiğinde hangi seviyelere bakmak gerekli? Hazırlıkları ona göre yapmak için teknik analizini de sizlerle paylaşacağız. Şimdi öncelikle temel analizine realist bir şekilde bakalım. CoinMarketCap'ten bir inceleyelim. Neymiş ne değilmiş. Web üç sıfır token olduğunu söyledik. Aynı zamanda DeFi teknolojilerini kullanıyor. Ee, onun yanında bir borsa token olduğunu söyledik. Binance Smart Chain ağını kullanıyor ancak kendi ağlarına geçeceklerini söylüyorlar ilerleyen süreçte. Bu da token olmaktan çıkıp coin olacakları anlamına gelir. Tabii ki bu da ilerleyen süreçte coin oldukları zaman orta vade, uzun vade fiyata pozitif yönde etki eder. Toplam üretilen e, Parex token coin, özür dilerim Parex coin de diyebiliriz. Token da şu an için token diyelim biz. Parex token iki nokta altı milyon adet. Peki dolaşımdaki miktar beş yüz yetmiş üç bin adet. Evet, muadillerine göre gayet rakamlar iyi rakamlar. Yani milyarlarca adet yok ancak üretilmeye devam ediliyor. Parex token'ın üretim mantığı şu şekilde: kendi şeyin ağları ile mining yapılarak üretiliyor ve üretilirken aynı anda yakılıyor. Yani yakıma gidiliyor. Bu orta uzun vadede gerçekten güzel bir durum. Yani sınırsız üretme diye bir şey yok. Üretirken aynı zamanda yakıyorsun. Bu da fiyatın baskılanmamasına sebep olur. Aynı zamanda e, bakın beş yüz yetmiş üç bin tane var. iki nokta altı milyon tane toplam üretilen Parex miktarı var. Şimdi burada iki nokta yedi milyon olduğunda aynı şekilde aynı oranda bu dolaşımdaki miktar artmıyor. Yakıma gittiği için daha az artıyor. Söylediğim gibi bu da fiyatın baskılanması yönünde bir engel olur. Yani sürekli satış baskısı yaşamaz. Üretip üretip hiç kimse satamaz. Bu güzel bir durum. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman söylediğimiz gibi bir borsa token'ı aynı zamanda ve CertiK sertifikası bulunuyor. Bu sertifikayı şöyle güvenlik sertifikası olarak düşünebilirsiniz. Detayları araştırıp bulabilirsiniz. Ben güvenlik sertifikası deyip geçeceğim. Önemli bir sertifika ve denetim aşamasının yüzde seksen beşlik kısmını tamamladı. Yaklaşık üç dört gün önce takip ediyordum. yüzde seksen birlik kısmı tamamlamıştı. yüzde seksen beşe ilerlemiş. Ee, ilerleyen günlerde yüzde yüz olur diye düşünüyorum. Bu olumlu bir durum. Daha güvenli olması açısından güzel bir durum. Şöyle bir e, sitesine girelim. Bu şekilde siz de e, Parex yazarsınız CoinMarketCap'te. Buradan web sitesine de ulaşabilirsiniz. White paper'ına da ulaşabilirsiniz. Çok uzun olmasın diye çok detaylandırmıyorum. Ana başlıklarıyla önemli noktaları değerlendiriyorum. Araştırmak isteyenler söylediğim gibi hem kendi araştırmasını yapabilir hem de e, Telegram grubunu açıklama kısmına bırakacağım. Telegram grubuna girip Türkiye Telegram grubunda yöneticilerle bilgi alışverişi yapabilir. Ne sormak istiyorsanız açık açık sorun arkadaşlar. Eğer sorunuza mantıklı bir cevap gelmezse, hani böyle durumlar oluyor, sizi çıkarırlarsa falan doğrudan bana haber verin. Yani sizin sorunuzu orada cevapsız bırakamazlar. Merak etmeyin. Bu projeleri bu şekilde değerlendirin. Önemli şeyler bunlar. Şimdi Parex'in ana sayfasına girdiğimiz zaman şöyle sizler için e, bunu bir Türkçe yapalım arkadaşlar. Canlı bir merkezi olmayan gelecek için Parex, evet, merkezi olmayan bir borsa, hem borsa token'ı dedik hem Web üç sıfır token'ı ve M E X C'de listeleneceğini söylemiştik. Ee, şu şekilde devam ettiğimiz zaman kullanıcıları için sıfırdan yazılmış bir ağ. Baktığımız zaman DeFi, DeFi diyelim biz buna, DeFi e, teknolojisini kullandığını söylemiştik. Sürdürülebilirlik, blok zinciri, N F T pazar yerleri. N F T pazarında da bulunuyorlar. Biliyorsunuz N F T'lerin ne kadar hype yaşadığını. Yani Web üç sıfır Metaverse N F T döndü döndü durdu aylardır. Bu da iyi N F T'de olmaları. E, D E X fabrikası, güvenli ve hızlı erişim başlıkları. Baktığımız zaman olağanüstü kullanıcı deneyimlerini sunmak. Böyle bir geçelim. Nasıl çalıştığını görelim. Parex uygulamanızı tanımlayın. Kendi uygulamaları var. Bir borsa token'ı oldukları için kendi borsaları var. Kendi uygulamaları da var. Uygulamayı ben bir indirdim. İndirmek isteyenler için bakın sitenin altında indirme linkleri bulunuyor. Buraya basarak indirebilirsiniz. Sizler de nasıl kullanıldığı konusunda videoyu da buraya paylaşmışlar.
İlgilenen arkadaşlar buradan bakabilirler. İndir uygulamayı indir diyor. İndirdikten sonra hesap oluştur. Bak private key, yani sana bir anahtar kelime verecek. Anahtar kelime verdiği için kimliğini paylaşmana gerek yok diyor. Hani MetaMask cüzdanlara üye olurken anahtar kelimeleri girerek üye oluyoruz ya, onlar bizim şifremiz. O şekilde buralarda dikkat edilmesi gereken nokta kesinlikle o anahtar kelimeleri kaybetmeyin. Kimliğinizi paylaşmanıza gerek yok diyor. Daha sonra Parex uygulamasının keyfini çıkarabilirsiniz. Baktığımız zaman şöyle devam edelim. Parex ile alakalı kendi uygulamasının arayüzü basit bir arayüzü var. Temiz bir arayüzü var. Onu ben de söyleyebilirim. Esnek kullanılabilirlik, optimize hız ve kalite, tüm verilerinizi kolay yönetim. Bu Parex'in borsasının uygulaması. Şimdi Parex token'la ilgileniyorsan borsasına da tabii ki bakacaksın. Borsa ne kadar kaliteli ilerlerse token da onunla beraber uçar. Yani Binance'ın B N B nereden nereye geldi biliyorsunuz. Tabii B N B buradan sonra aldıktan sonra bir yüz x elli x göremezsin. En başlarda yakalamak gerekli. Onun yanında Gate nokta i o'nun G T, G T token'ı, onun yanında M E X C'nin M X, bunlar güzel yükselişler yaptı. Bu tarz tokenları takip etmek önemli. Aynı zamanda Web üç nokta sıfır token demiştik. Şöyle bir devam edelim. E, detaylara bakalım arkadaşlar. Parex ile alakalı. Toplam kullanıcı sayısı yaklaşık otuz bir bin sekiz yüz seviyelerinde. Günlük kullanıcı yirmi dokuz. Söylediğim gibi daha çok taze, orta uzun vade güzel bir potansiyel sağlayabilir. Söylediklerinin arkasında durursa ekipleri ee, gerçekten çok güzel kazançlar verebilir. Ee, şöyle devam ettiğimiz zaman toplam miktar, toplam üretilen miktar iki nokta altı milyon demiştik. Dolaşımdaki miktar beş yüz yetmiş üç bin. Bakın burada toplam üretilen iki nokta altı milyon, yakılan iki nokta elli altı bin. Sürekli yakıma gidiyor. Bu gerçekten orta uzun vade için güzel bir durum. Ama şöyle dediğim gibi sizler de inceleyin, beğenirseniz değerlendirirsiniz. Şöyle devam ettiğimiz zaman e, şu şekilde biraz daha inmek istiyorum. Mesela Twitter adresine girip Twitter adresinde neler var görebilirsiniz. Telegram adresinde Twitter'a girdiğimiz zaman Parex'in yirmi dokuz Mart'ta M E X C'de listeleneceğini haberini zaten görüyoruz. Bunun etkisiyle tabii burada bir yükseliş trendi yaşamış. Devam eder mi etmez mi onu buradan yorumlayacağım sizler için. E, devamında e, Parex e, konusunda bakın. Parex satın almak isteyenler için şu an PancakeSwap'ta var. Evet, şuradan göstereyim. PancakeSwap'tan satın alabilirsiniz. Satın almak için Parex'in kendi e, sitesinde Parex'i MetaMask'e ekle şeyi de var. Seçeneği de var diyelim. E, bu seçenekten MetaMask'e ekleyebilirsiniz Parex'i.
Şöyle devam edelim. E, Parex konusunda yaklaşık otuz beş bin takipçili bir e, sayfası var. Twitter sayfası var. Güzel bir durum. Şu etkileşimlere de bakmak istiyorum. Etkileşimleri de düşük değil arkadaşlar. E, yani yatırımcısı var. Hodl'cısı var. Takipçisi var. Şöyle devam etti. Bunlar önemli mi? Kesinlikle bunlar da önemli. Emin olun. Bazı sayfalar var. Bazı projeler bot hesapları doldurmuş. Bakıyorsun adamın kırk bin takipçisi var. Şurada on tane beğenisi var. Yani tamamen fake, aldanmaca, aldatmaca. Bunlar önemli. Takip ederken öğrenin bu şekilde Web üç sıfırları, Metaverse'leri takip edin. Şöyle devam ettiğimiz zaman Parex'in projelerinin yetmiş beş milyon dolarlık bir fonu olduğunu, fon sağlandığını ve bu yetmiş beş milyon dolarlık parayı kendi blockchain ağlarında üretilebilecek DeFi projelerine destek fonu olarak kullanacaklarını söylüyorlar. Bunlar gerçekten güzel şeyler, güzel bir fon oranı, yetmiş beş milyon dolar az para değil. Bu da olumlu. Hani bakış açımı olumlu yönde etkiliyor. Devam ettiğimiz zaman sürekli bir yakım olduğunu görüyoruz. Parex'te en son on yedi Mart'ta böyle bir paylaşım olmuş. Parex yakımları devam ediyor. Tekrar edeyim, üretim için kullanılan Parex aynı zamanda yakıma gittiği için dolaşımdaki P R X miktarı üretilen Parex miktarı kadar artmıyor. Bu da fiyatın baskılanmasının önüne geçiyor. Sürekli yakımlar güzel. Bak şimdilik ekip güzel ilerliyor. İlerleyen süreçte kendilerini bozmazlarsa güzel bir potansiyelleri var. Onu söyleyebilirim. Ancak ben güncelde gördüğümü söyleyebilirim. Yakın zamanda daha iyisini yapabilir, daha kötüsüne gidebilir. O da tabii bu işin takip meselesi. Kesinlikle takipte siz de kalın. Devamında baktığımız zaman bir ön satış yapmadık. Üretim haricinde bir token basılmamıştır. Ön satış kısmında tüm tokenlar kullanıcıların kendi elleriyle basıldı diyor ve üç sıfır projeleri olduğunu ayrıca söylüyorlar. Şimdi bu şurada belirttik. M E X C tarafında evet listelenecek. Şimdi gelelim bizim dört bin T L'lik etkinliğimizi uzattık biraz. dört bin T L'lik etkinliğe nasıl katılabilirsiniz? on takipçimize dört yüzer T L olmak üzere dört bin T L ödül vereceğiz. Bu ödülü alabilmek için iki şartı yerine getirmeniz gerekli. bir. YouTube videosu, bu videonun altına yorum yapmak, beğenmek ve Türkiye Telegram grubu Parex Türkiye Telegram grubuna katılmak. Telegram grup linkini açıklama kısmına ve yorumlara sabitliyorum. Buradan katılabilirsiniz. beş kişi YouTube'dan seçeceğiz yorumlardan, beş kişi Twitter yorumlarından. Her iki tarafta olursanız seçilme şansınız artar. Twitter'da ise paylaştığım tweet'e, Parex videosunu paylaştığım tweet'e etkileşim yani R T, beğeni, yorum yapıp Aynı zamanda diğer şartımız olan Parex Türkiye Telegram grubuna katılmanız yeterli. Bu kadar basit arkadaşlar. E, tweet'in linkini de e, aynı zamanda Parex Türkiye Telegram grubunun linkini de açıklamaları ve yorumlara bırakıyorum. Yorumlara sabitliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Yorum yapın, Telegram grubuna katılın. Bitti. Yorum, beğeni, R T, Telegram grubuna katıl. Bitti. beş kişi oradan, beş kişi buradan seçeceğiz. Her iki tarafta aynı kişi bile seçilebilir. Gerçekten isimler farklı oluyor, bilmiyorum. Şansınızı deneyin derim. Şimdi devam edelim. Teknik analizine geçelim Parex'in. Teknik analizine geçtiğimiz zaman öncelikle şunu söylemek istiyorum. Teknik analizi güzel çalışıyor. Yani yeni yeni hacimlenen bir coin'e göre gerçekten güzel çalışmış. E, baktığımız zaman buradaki sert düşüşte döndüğü noktadan haftalar sonra tekrar güzel bir rally başlatıp sekiz x yapmış. Yani bu e, yuvarlakların hepsi çok e, önemli değerler. Kırmızılar güzel çalışmış. Yeşiller bir, iki, üç, dört, beş, altı defa destek direnç görevi görmüş. Morlar bir, iki, üç, dört defa destek direnç görevi görmüş ve mavi daha yeni ikincisini vurdu, tepki yedi. Yani destek dirençler güzel çalışıyorsa yeni listelenecek bir projede demek ki çok oynanmıyor, üzerinde manipüle edilmiyor. Bu gerçekten iyi bir durum. Şimdi teknik analize paralel hareket etmekte büyük fayda var. Evet, projeyi gördük, anladık. Güzel bir proje gözüküyor ama bunun fiyatlanması oluyor mu? Bakalım arkasında duruluyor mu? Kesinlikle teknik analizine bakın, kendiniz de araştırın. Hani burada pasif gelir de elde edebilirsiniz. Onu da söylemek istiyorum. Parex üzerinden pasif gelir elde edebilirsiniz. Parex paketi satın alıp mining yaparak Parex, Parex üretip onu satabilirsiniz. Buradan gelir elde edebilirsiniz. Hepsinin detaylarına siz Türkiye Telegram grubundaki yöneticilerden ulaşabilirsiniz. Onları öğrenebilirsiniz. Teknik durum dediğim gibi almak satmak sizin elinizde. Teknik durumunda yüzde yüz garantisi yok ancak bir nokta elli seviyesinin önemli bir direnç olduğunu görüyoruz günlükte. Hani M E X C listeleme tarihine kadar yükselişe devam ederse bir nokta elli üzerinde günlük kapanışta bir doksana gider. bir doksan üzerinde de iki yetmiş var. E, Pancake'den alabilirsiniz. Parex'in kendi uygulaması, borsa uygulamasından alabilirsiniz. Ha, ben M E X C'yi bekleyeceğim diyorsanız M E X C'ye girdikten sonra E, genelde genel itibariyle şunu söyleyebilirim. Bir düşüş geliyor piyasada. E, şu an e, pardon. Heh. Genelde listeleme ardından sert satışlar yiyebiliyor. Oldu da satış yedi. İlk desteğim sıfır nokta seksen dokuz. Bu destekle tutunmayı başarırsa tekrar yukarı yönlü ilerler. Onu söyleyeyim. Ha, düşmedi gidiyorsa dirençlere bakacaksın. Mesela bir nokta elli üzerinde günlük kapanış bir doksana götürür arkadaşlar. bir doksan üzerinde günlük kapanış bu direnç de kırılırsa yaklaşık iki yetmişe götürür. iki yetmiş all time high seviyesi yaklaşık olarak iki yetmiş üzerinde günlük kapanış beş yirmi altılara altı seviyelerine kadar götürebilir Parex'i. Bu şekilde takip edebilirsiniz.
Listelendi, düşüş yaşıyor. Desteğe bak, sıfır seksen dokuzda tutunmayı başarırsa, bak burası çok önemli bir direnç görevi görmüş defalarca. Tutunursa tekrar bir elliye gider. Bu da sana yüzde seksenlik bir kazanç sağlar. sıfır seksen dokuz sıfır doksan seviyelerinde tutunamadı, düşüyor, devam ediyor. Günlükte takip edin bu grafiği. sıfır kırk yedi seviyesindeki destek çok karakteristik bir destek. Onun altında sıfır on yedi var. Ben kolay kolay artık bu seviyelere tekrar düşeceğini düşünmüyorum. Ancak şu sıfır kırk yedi sıfır seksen dokuz önemli destekler arkadaşlar. Şu an dirençten tepki yemiş. Mesela şu an mantıklı değil teknik analizine baktığın zaman. Şu an alınmaz. Eğer direnci bugün yarın önümüzdeki günlerde kırdığını görürseniz anlayın ki bir doksana gidecek. Ya da M E X C'de listelendi, bir düzeltmesini yaptı. Geldi tekrar bir elliyi kırdı. Abi çok güzel bir durum olur. Özellikle eğer tutunabilirse M E X C listelemesinden sonra düşmez ve bu direnci kırarsa kesinlikle alım yapacağım. Onu söyleyeyim. Çünkü demek ki yatırımcısı kaliteli, satmıyor. Satış baskısını gitmiyor. Ön satış da yapılmadığı için hani ön satıştan alayım karlı karlı satayım durumu da olmayabilir. Bu şekilde yola devam edebilir. Parex teknik analizi bu şekilde, destek dirençleri takip edin arkadaşlar. Bakın trendler de güzel çalışıyor. Yani alçalan trendini kırıyor, yükseliyor. Burada alçalan trendini kırıyor, yükseliyor. Teknik analizine yani sadık kalınabilir. Temel analizinin yanında e, bu şekilde ben takip ediyorum. Sizlere de bunları söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu teknik analizdir, temel analizdir. yüzde yüz garantisi yoktur. Hani temel analiz noktasında teoride söylenenler yapılırsa evet verimli olur. Teknik analiz noktasında da manipüle edilmezse evet verimli olur. Bu şekilde sizler de artık baya baya bir video yaptık. Öğrenmişsinizdir. Takip edebilirsiniz. Parex yirmi dokuz Mart'ta M E X C'de benden aldım sattım beklemeyin, şimdiden uyarıyorum. Ben takip ediyorum, siz de takip edin. Herkese bol kazançlar diliyorum. Etkinliğe katılım şartlarını tekrar hatırlatıyorum. on kişiye beş kişi YouTube'dan, beş kişi Twitter'dan. Tweet'e etkileşim yapın ve Parex Türkiye Telegram grubuna katılın. Bitti. Cuma günü etkinlik sonuçları açıklanacak arkadaşlar. Sonuçlar Cuma günü açıklanacak. Onu da söyleyeyim. Herkese bol kazançlar diliyorum.